Zu-coi.com üzerinden yürütülen para transferi ve seviye atlama iddialı tuzaklar. www.kriptohukukcu.com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Instagram üzerinden gelen hediye kripto hesabı mesajlarıyla başlayan bu tür senaryolar, son dönemde dolandırıcılıkta sıkça kullanılan yeni bir yöntem haline geldi. Zu-coi.com adlı platform özelinde sahte bir büyük meblağ, örneğin 135 milyon dolar, içeren cüzdan gösterilerek mağdura psikolojik baskı kuruluyor. Ancak bu paraya ulaşabilmek için yeni bir hesap açılması ve tekrar para yatırılması isteniyor. Bu taktik seviye yükseltme bahanesiyle sürekli ödeme isteme biçiminde sürüyor. Size ait bir hesap senaryosunun arkasındaki manipülasyon. Buradaki strateji, sanki sistemde büyük bir miktar size aitmiş gibi gösterilerek açgözlülük ve merak duygusunu tetiklemek. Fakat bu hesaplar üzerinde aslında hiçbir kontrolünüz yok. Gösterilen tutar sahte olup sadece ek para yatırmaya ikna etmek amacıyla sistem tarafından manipüle ediliyor. Müşteri hizmetleriyle yapılan görüşmelerde çekim için seviye atlama, aktiflik kanıtı gibi teknik terimler kullanılarak sahte bir meşruiyet algısı yaratılıyor. Ne yapılmalı? Bu tür mesajlarla gelen bağlantılara kesinlikle tıklanmamalı, şifre veya cüzdan bilgileri paylaşılmamalı. Böyle bir sisteme girmiş olan kullanıcıların kimlik ve hesap bilgilerinin kötüye kullanılıp kullanılmadığını kontrol etmesi, şüpheli işlem tespiti halinde emniyet birimlerine ve savcılığa başvurması gerekir. Ayrıca, blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden destek alınarak maddi kayıpların izi sürülmeye çalışılmalıdır.